Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıflar 2. dönem 2. matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılidayim.net adresimize uğrayabilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı da soruyolu.com adresimize gönderebilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Arda'nın yaşının 3 katının 6 eksiği 9'dan büyük 24'ten küçüktür. Buna göre Arda'nın yaşı en az kaçtır diye bize sorulmakta. Şimdi bu sorumuzu eşitsizlik kullanarak çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Arda'nın yaşına x diyelim. Arda'nın yaşının 3 katının 6 eksiği. 3 katını alalım 3x. 6 eksiğini alalım eksi 6. 9'dan büyüktür. Büyüktür 9 diyelim. 24'ten ise küçükmüş. O zaman 24 büyüktür. Burada Arda'nın yaşının 3 katının 6 eksiği şeklinde eşitsizliğimizi kurmuş oluyoruz. Sonra bundan sonrasında ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Hatta bunu daha da düzenleyelim. 9 küçüktür 3x eksi 6, o da küçüktür 24. Hiç fark etmedi. İki yoldan da yapabilirsiniz. Sonra bu işlemleri yapabilmek için aynı toplama işlemindeki gibi buradaki eksi 6'yı buraya ve aynı zamanda buraya işaret değiştirerek atmamız gerekiyor. Yani 9 artı 6 küçüktür 3x küçüktür 24 6 artı olacak şekilde söyleniliyor. Gene eşitsizliğimiz bozulmuyor çünkü bir sayıyla çıkartıyorsak veya topluyorsak bunu her iki taraf için de yaptığımızdan dolayı eşitsizlik korunmaktadır. Yani yeni eşitsizliğimiz 15 küçüktür 3x, o da küçüktür 30 olmakta. Sonra her iki tarafı burada x'i sadeleştirebilmek için 3'e bölmemiz gerekiyor. 3'e böldüğümüzde burası 5 küçüktür x kaldı, o da küçüktür 10 gelmiş oldu. Yani Arda'nın yaşı 5 ile 10 arasında olmak zorunda. Buna göre Arda'nın yaşının en az kaçtır? En azını istiyor. 5'ten büyük olduğuna göre 5'ten bir büyük basamak sayımız nedir? 6'dır. Yani Arda'nın yaşı en az 6 olabilmektedir. İkinci sorumuza geçelim. Yanda verilen ABC üçgenin çevre uzunluğunun alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmakta. Şimdi çevremize baktığımızda arkadaşlar çevre uzunluğumuz ne demektir? Tüm kenarların uzunluğunun toplamıdır. Baktığımızda çevremiz için 8 artı 14 22 artı x. Bu bizim çevremiz olacaktır. Sonra biz x'in değerini bulabilmek için bir kuralımız var mı? Evet var. Buranın üçgen oluşturabilmesi için üçgenlerde eşitsizlik kuralı söz konusu olacaktır. X'i merkeze alalım. Büyüktür ve küçüktür şeklinde eşitleyelim.
Şimdi arkadaşlar buraya yani x neyden büyük olacaktır? Geriye kalan iki kenarın farklarının mutlak değerinden büyük olmak zorundadır. Farklı yani direkt büyükten küçüğü çıkaralım. 14'ten 8 çıktı. 14 eksi 8 diyelim. Ve neyden küçük olmak zorunda? 8 artı 14. Yani diğer iki kenarın toplamından küçük olmak zorunda. Farklarının mutlak değerinden ise büyük olmak zorunda. Zaten bura mutlak değer almamız bir şey etkilemeyecektir. Tamam mı arkadaşlar? Buradan 6 küçüktür x, o da küçüktür 22 gelecektir. Yani x'in alabileceği değerler 6 ile 22 arasında olmak zorundadır. En büyük değer, x'in alabileceği en büyük değer kaçtır? 21'dir. En küçük değer ise 7'dir. Buna göre burada x'in yerlerine koyarak çevre için en büyük ve en küçük değere bakabiliriz. 22 artı 21'den 43 burada en büyük değerimiz olacaktır bizler için. 43'ü söyleyebiliriz. 7 koyduğumuzda bir de 7 koyduk. 22 artı 7'den 29 ise en küçük değerdir. Tam sayı değerlerinin toplamı en küçük en büyüğün toplamını istiyor. 43 artı 29. 3 artı 9 12 elde var 1. 5 oldu burası. 72 olarak cevabımızı yapıştıralım. Üçüncü sorumuz. Yanda verilenlere göre en kısa kenar hangisidir diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar burada bilmeniz gereken büyük açıya büyük kenar gelir. Bunu bileceksiniz. Sonra geri kalan açıları da kendimiz bir tamamlayalım ve üçgenin iç açılarının toplamı 180 dereceydi. O zaman 40 artı 70 110 etmekte. 180 eksi 110'dan 70 derece olduğunu söyleyebiliriz. Burası 70 derece olsun. Tamam mı? Hatta burası ikizkenarmış. Sonra burayı da yapalım. 56 ile 70'i toplayalım. 126 gelecektir. 180'den çıkardığımızda buradan kaç gelecektir? 54 sanıyorum. Evet, 54 derece. Burası da 54 derece. Şimdi büyük açıya büyük kenar geldiği için o zaman en büyük açımız nedir burası için? Baktığımızda en büyük açımız arkadaşlar 70'tir. Pardon, bizden en kısayı istiyor. O zaman en küçük açıyı bulalım. En küçük açımıza baktığımızda en küçük açımız 40'tır. 40'ın karşısında ne var? A kenarı var. O zaman direkt en kısa kenar A kenarıdır. En büyük kenar deseydi onu nasıl bulacaktık? Şu şekilde bulacaktık. Şimdi en büyük kenara baktığımızda burada arkadaşlar yaptığımızda 70'in karşısı olduğunu görebilmekteyiz. Buradan Baktığımızda 70'in karşısı burası olabilmekte. En büyük açı olarak baktığımızda burası söyleyebiliriz arkadaşlar. Sonra baktığımızda bir de 70 geliyor. C için de bunu şey yapabiliriz. Aslında tam bir kıyaslama söz konusu değil gibi. Yani biz burada arkadaşlar büyük açıyı boş verelim. Büyük kenarı boş verelim. Direkt kısa kenarı bulalım. Çünkü büyük kenar biraz kafa karıştırıcı olabilmekte bu soru için. Normalde o kolay olur. Yani bu kadar zor olmaz. Büyüğü sorarsa zaten. Ama burada kısayı bulmak daha kolaydır. Zaten onu sormuş. Onun için söylenmiş. Büyük kenarı burada konuşmayalım. Devam edelim. Burada bizden istediği x'in kaç olduğudur. Şimdi burada x'i nasıl bulabiliriz? Bir düşünelim. Burada kullanmamız gereken ifade Pisagor'dur. Şöyle bakın, dik bir üçgenimiz var. Dik üçgen görüyorsak o zaman Pisagor uygulayacağız. AD'nin uzunluğu hipotenüs yerine geçmekte ve diğer iki kenarın uzunluklarının karelerinin toplamı, yani 8'in karesi artı şuraya y diyelim arkadaşlar. Y'nin karesi hipotenüsün karesine eşittir. 8 kök 3'ün karesi. Buradan 64 artı y kare eşittir. 8 kök 3'ün karesi 8 kök 3'ün kendisiyle bir defa çarpılmasıdır. 8 çarpı 8'den 64 geliyor. Kök 3 çarpı kök 3'ten 3 geliyor. Çarpı 3 yani. Buna eşit olmuş oluyor. Burayı yaptığımızda 12 192 eşit. Şimdi y kareyi bulalım. 64'ü karşı tarafa attık. 192'den 64'ü çıkardığımızda 12'den 4 çıktı. 8. Buradan 18 kaldı. 28, 128 olarak burayı söyleyebiliriz. Yani y kare 128 ise o zaman y'nin kaç eşit olduğunu söyleyebiliriz. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda 128'i de 64 çarpı 2 olarak alırsak 8 kök 2 olarak ele alabiliriz. Y'miz 8 kök 2. Bizden istediği ise x ifadesi, x kenarı. Şimdi o zaman x kenarı bulabilmek için öncelikle şu açı kenarı bulalım ki sonra buradan bir dik üçgenimiz daha var. Oradan da hipotenüs yaparak x'i elde edelim. O zaman burayı bulabilmek için toplam olan y'den kök 32'yi çıkaralım. 8 kök 2 eksi kök 32. Kök 32'yi de nasıl yazabiliriz? 16 çarpı 2 olarak aldığımızda buradan 16 4 olarak karşıya geçer. Yani 4 kök 2 eksi 4 kök 2 olacaktır. Köklerimiz aynı olduğu için direkt tam sayıları çıkarabiliriz. Buradan 4 kök 2 gelecektir. Burası 4 kök 2 santimetre. X'i bulabilmek için hipotenüs yapıyoruz gene aynı şekilde. 8'in karesini aldık 64 artı 4 kök 2'nin karesini aldık. 32 gelecektir. Bu da x'in karesine eşit olacaktır. Bu da 96 olacaktır. Yani x kare aslında kök 96'ya eşittir diyebiliriz.
X kare kök 96 diyerekten arkadaşlar direkt cevabımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Direkt kök 96 dememiz yeterli olacaktır. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu içeriklerin devam etmesi için bizler için çok kıymetli arkadaşlar bunlar. Ve bu kısa hatırlatmamızın ardından 5. sorumuz ile devam edelim. Paralellikler veriliyor. KL paralelmiş NP. KL NP'ye paralel. Ve buradaki KLM üçgeni PNM'ye neymiş arkadaşlar? Benzerlik söz konusuymuş. Olduğuna göre buna göre x kaçtır diye sorulmakta. X neresi? Burası. Yani direkt buradaki uzunluklar. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Burada arkadaşlar özel bir ifademiz var. O da şudur aslında. Benzerlik olduğundan dolayı arada buranın buraya uzunluğu bölü buranın buraya olan uzunluğu eşittir. Buranın uzunluğu bölü buranın uzunluğu. Yani aslında ne olacaktır? 6 bölü 9 eşittir x artı 1 bölü 2x eksi 3'e eşit olacaktır. Her iki tarafı 3'e sadeleştirdiğimizde burası 2, burası ise 3 olmuş oluyor. Sonra içler dışlar çarpımı yaptığımızda 2'yi 2x eksi 3 ile çarptık. 4x eksi 6 geldi. 3'ü x artı 1 ile çarptık. 3x artı 3 gelmiş oldu. X'leri bir tarafta topladığımızda şu tarafa attık. Buradan x geldi. Eksi 6'yı da karşı tarafa attık. X'imizi 9 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Böyle verilirse zaten burada benzerlik verilmiş ve bu ikisi birbirine paralelse zaten direkt şöyle ve böyle yaparaktan benzerlik formumuzu korumuş oluyoruz ve böylece istediğimiz ölçüye ulaşmış oluyoruz. Aşağıda koordinat sisteminde verilen üçgeni 9 birim sola ve 6 birim aşağı öteleyiniz. Şimdi bu tür öteleme sorularında bize bir üçgen veya başka bir şekil verilirse burada yapmanız gereken öncelikle noktaları belirleyip noktaları ötelemektir. Yani direkt üçgenin tamamını öteleyip yapmayın. Noktalara bakın, noktaları öteleyin. Sonra üçgeni en sonunda birleştirirsiniz. Öyle yapmak daha kolay olur. Şimdi 9 birim sola, A noktasını 9 birim sola öteleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya getirelim. Buraya A noktası diyelim. Tamam mı? A üssü diyelim hatta. 9 birim sola kaydırdık. 6 birim de aşağı deniliyor. Hadi onu da 6 birim aşağı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani son noktamızda A noktamız buraya gelmiş oldu. Sonra B noktasına geçelim. 9 birim sola atalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6 birim aşağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, B noktamızda yani buraya gelmiş oldu. C noktasına bakalım. 9 birim sola 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6 birim aşağı 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası da C noktamız, tamam mı? Sonra ne yapıyoruz? Bütün noktaları taşıdık. O zaman bu noktaları birleştirelim ki üçgenimiz oluşsun. Bu noktaları birleştirdiğimizde de en sonda da üçgenimizi oluşturmuş oluyoruz. Bu tarz sorularda arkadaşlar dediğim gibi sakın ha sakın ne yapmayın? Direkt hani üçgeni taşıyormuş gibi yapmayın. Direkt arkadaşlar sadece yapmanız gereken şu olsun. Noktaları taşımak olsun. Kontrol ettiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet doğru, 9 birim sola ve 6 birim aşağı taşıyarak üçgenimizi ötelemiş olduk arkadaşlar. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.